Evet, gözlük olmayınca konuşmada takılmalar oluyor. Herkes öyle söylüyor. Şimdi aparatı tamamladık. Zekeriyaköy'de benim isim babası olduğum kulak etabı. Burası bitmeden evvel vaziyet planında kulağa benzediği için buraya kulak etabı demiştim. Sonra ismi ikinci etap villalar bölümü oldu. Ve buradaki 20 nadide villanın pazarlamasının %70'ini ben yapıyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Bu ev dahil hiçbir evin ev sahibini tanımıyorum ve hiçbirini aramadım. Özellikle tavsiyelerle ya da bölge uzmanlığı farklı bir şey. Onu da anlatacağız. Bugün Mustafa ile geniş bir çekim yapacağız. Emlakçılık jargonlarının üzerinden geçeceğiz. Ne nedir, ne ne değildir gibi. Ve bu ev bunun gibi 20 villayı, mesela buradan Galatasaraylı Patrick Van Aanholt Eindhoven'a transfer oldu. Hemen öndeki Marco Sevilla'ya transfer oldu. Bunlar boşa çıkan villaların ve sadece kiralık. Arkadaşlar bu villaların satılık fiyatları 3,94 milyon dolara geldi. Ve bu bölgenin benden önceki halini ve benden sonraki halini, işte Galatasaray Kulübü, Kasımpaşa Kulübü, sanatçılar, iş çevreleri, holding sahipleri, sanatçılar, sporcular derken burayı bir yere getirdi. Şimdi size evi tanıtacağım. Sonra bu sohbete devam edeceğiz ama. Evimiz güverteli, gördüğünüz gibi loft en az 6 metre, 7 metre tavanlı ve 691 brüt ama 400 net. Evin bir özelliği var. Bölgede Orman Ada'yla Orman Ada'dan daha yeni ve 4 kapalı garajda 4 araçlık yer sunabilen yegane villalar köy kulak etaptaki bu villalar. Burası özellikle ekspatlar, yabancılar, futbolcular, iş adamları ve yazılımcılar. Yani A, A plus tercihler burası Orman Ada'yla yarışıyor, hatta önde bile diyebilirim. Şu sebepten daha yeni, bahçesi daha ergonomik, dediğim gibi park yeri gerçekten koleksiyonerlere bile bir fırsat sunuyor. Oldukça geniş, oraya da bakarız şimdi. Bu Orman Adayı ve burayı İngilizler Orman Adayı Almanlar çizdiği için bizim biraz mutfaklarımız beklenenin bu dev cüsselerine göre küçüktür. Ama bu yabancılarda sorun olmuyor. Bakalım mı Mustafa?
Evle ilgili ne anlatıyordum? Evin mutfağı bu. Miele Ankastre. Aslında gene adalı ve yeterli bir mutfak. Yabancılar için büyük, Türkler için normal bir büyüklükte. Ama son derece kullanışlı olduğunu söyleyebiliyorum. Buradan dışarıda kış bahçesine de çıkabiliyoruz. Buzdolabı burada oluyor. Gayet keyifli. Sonra şu otoparkı çok anlattım. Şu otoparka bir bakalım ya sizle beraber.